İki yıl uygulanan yüzde yirmi beşlik kira zam sınırına rağmen kiralardaki artış durmadı. İstanbul'da ortalama kira otuz bir bin lirayı aştı. Son beş yıldaki değişimse yüzde bin üç yüz yetmiş beş seviyesinde.
Onlar bilmediği için, halk arasına çıkmadıkları için bilmiyorlar. Veyahut da bizi uyutmaya çalışıyorlar.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek önlenemeyen kira artışına karşı herkes kirada değil dedi.
Herkes kirada değil. Bugün ev sahipliği oranı bazı şeylere göre, istatistiklere göre yüzde altmışın üzerinde. Kiralara yüzde yirmi beş limiti getirmiş. Biz bu limiti kaldırdık. Kaldırınca kiralarda bir süre yüzde yüz yirmilerin üzerinde artışlar oldu.
O artış kirada oturan sabit gelirliyi ucuz kira arar hale getirdi. Aynı dönemde kira tahliye davalarında rekor artış yaşandı. yirmi sekiz bin olan dava sayısı yüzde üç yüz kırk dokuz artışla bugün iki yüz bine dayandı.
Bir ülkede adalet olmadıktan sonra, huzur olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Bu kadar basit. E, görüyoruz yani halleri.